Merhaba araba tutkunları. Bugün P S A'nın bir buçuk BlueHDi motorunun derinliklerine iniyoruz. Dizel motorlara meraklıysanız bu video tam size göre. Motorun özelliklerini ve karşılaşabileceğiniz bazı yaygın sorunları birlikte inceleyelim. Öncelikle bir nokta üç BlueHDi motoru, Peugeot, Citroen ve D S Automobiles gibi markaları bünyesinde barındıran P S A Group'un bir mühendislik harikası. Bu motor, gelişmiş dizel teknolojisi sayesinde hem yakıt açısından verimli hem de çevre dostu olacak şekilde tasarlandı. Dört silindirli bir düzene ve turbo şarja sahip olan motor, modele bağlı olarak yüz ila yüz otuz beygir gücünde etkileyici bir güç çıkışı sunuyor. Peki ya tork? Oldukça iyi. Yaklaşık iki yüz elli ila üç yüz nanometre tork sunarak hem şehir içi sürüş hem de uzun otoyol yolculukları için ideal bir seçenek haline geliyor. bir nokta üç BlueHDi'nin öne çıkan özelliklerinden biri, seçici katalitik indirgeme teknolojisini kullanması. Bu sistem, azot oksit emisyonlarını azaltmak için egzoz sistemine AdBlue sıvısı enjekte eder ve bu sayede piyasadaki en temiz dizel motorlardan biri olur. Ancak her motor gibi bu motorun da sorunları yok değil. Sahipler tarafından bildirilen yaygın bir sorun, dizel partikül filtresinin tıkanması. Bu, güç kaybına ve artan yakıt tüketimine yol açabilir. Düzenli uzun yolculuklar, D P F'nin düzgün bir şekilde yenilenmesine yardımcı olarak bu sorunu hafifletebilir. Diğer bir sorun ise AdBlue sisteminin kendisiyle ilgili. Bazı kullanıcılar AdBlue pompası veya enjektöründe sorunlar bildirmiştir. Bu, gösterge panelinde uyarı ışıklarının yanmasına ve bazı durumlarda aracın limp mode, güvenlik modu girmesine neden olabilir. Düzenli bakım ve yüksek kaliteli AdBlue sıvısı kullanmak bu sorunları önlemeye yardımcı olabilir. Yakıt enjektörleri de bir endişe kaynağı. Zamanla tıkanabilir veya arızalanabilirler. Bu da rölantide pürüzlere veya motoru çalıştırmada zorluklara neden olabilir. Düzenli servise sadık kalmak ve kaliteli dizel yakıt kullanmak bunu kontrol altında tutmanıza yardımcı olabilir. Bu sorunlara rağmen bir nokta üç BlueHDi, performans ve verimlilik arasında denge arayanlar için sağlam bir seçim olmaya devam ediyor. Uygun bakım ve onarımla bu motor size uzun yıllar boyunca iyi hizmet verebilir. bir nokta üç BlueHDi motoruna yaptığımız bu derinlemesine inceleme için bu kadar. Bu videoyu faydalı bulduysanız daha fazla derinlemesine inceleme ve araba ipuçları için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.